Evet, gece parktayız ve sürekli bizi rahatsız eden bir ses duyduk. Ve bu sesi araştırıyoruz. Şu yeşilliğin içerisinde şu anda bu sesi bulacağız. Bakın yaklaşıyorum, ben buldum. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Görebildiniz mi? Sustu. Bak kanatlarında nasıl şey çıkıyor. Kim bulabilecek bu sesin yerini? Şu anda kanatları oynuyor. Hızlı bir şekilde kanatları oynuyor. Görebildiniz mi? Kim bulacak? Evet, biraz daha yaklaşıyorum sizin için. Tam yeşilliğin içerisinde. Görebildiniz mi? Biraz daha yardımcı olacağım. Evet, şimdi bulmanız lazım. Bakın kanatlarını gördünüz mü? Bakın tam ortada. Şu anda kameranın tam ortasına bakın. Kameranın tam ortasında kanatlarını görüyor musunuz? Her öttüğü zaman kanatları da, evet, bu sesi çıkaran canlı bu. Biraz daha yaklaşayım. Kameranın tam ortasına bakın. Evet, böyle bir böcek gördünüz mü? Daha önce. Evet, şimdi biraz doğruldu. Bizi gördü.